Bu nedenle banka tarafından sunulan faiz oranına B S M V ve K K D F'nin dahil olup olmadığını belirlememiz ve kredi maliyetini hesaplarken aylık net faiz oranı yerine aylık brüt faiz oranını dikkate almamız gerekir. Aylık brüt faizi bulduktan sonra bunu yıllık faize dönüştürmemiz gerekir. Bunu yaparken sık yapılan hatalardan biri yıllık faizin aylık faiz oranının on iki ile çarpılarak bulunmasıdır. Ancak bu hesaplama maliyetimizin gerçekte olduğundan daha düşük görünmesine yol açacaktır. Bunun yerine bileşik faiz hesaplaması yapmamız gerekir. Bunun için aylık faiz oranını bir sayısıyla toplayın, çıkan değerin on ikinci dereceden kuvvetini alın ve bulduğunuz sonuçtan bu sefer bir sayısını geri çıkarın. Örneğin aylık faiz oranı yüzde iki ise bir virgül sıfır ikinin on ikinci dereceden kuvvetini aldığınızda yaklaşık bir virgül yirmi yediyi bulursunuz. Bu sayıdan bir sayısını çıkardığınızda yıllık faiz oranı yüzde yirmi yedi olarak bulunur. Aylık faiz oranı olan yüzde ikiyi on iki ile çarptığımızda ise bulacağımız sonuç yüzde yirmi dört olacaktı. Bu durumda borçlanma maliyetimizi gerçekte olduğundan yüzde üç daha düşük belirlemiş olurduk. Ancak bileşik faiz formülü sonucunda bulunan sonuç, kredi maliyetimizi yaklaşık olarak vermektedir. Çünkü bu hesaplamalara faiz, B S M V ve K K D F dışındaki masraflar dahil edilmemiştir.